Bir dönem ekranlarda fırtına gibi eserken oyunculuğu bırakıp şimdilerde bambaşka hayatlar süren isimler var. İşte oyunculuğu zirvede bırakan isimler.
Kimi şarkıcı oldu. Kimi yoga eğitmeni oldu.
Lütfen baba. Bunları geçtik artık.
Kimi ticarete atıldı.
Haldun Bey. Bizim şefimiz.
Kimi cemiyete katıldı.
Ben doktor olacak kadar güçlü değilim.
Oyunculuk kariyerlerini zirvede bırakıp şimdilerde bambaşka hayatlar süren ünlü isimler geliyor. Oyunculuğu zirvede bırakan isimler listesinin en üst sırasında Yeşilçam'ın efsane yıldızlarından Gülşen Bubikoğlu var. Oynadığı filmlere güzelliğiyle damgasını vurmuştu Bubikoğlu.
Duvardaki resim başka, sen başka. Duvardaki resim başka, sen başka.
Ah Nerede de Tarık Akan'ı damlara çıkaran Zehra'ydı.
Yalancı! Hala numara yapıyorsun!
Numara yapmıyorum Zehra! Seni seviyorum!
Ben seni sevmiyorum!
Gırgıriye'de Cümbüş var da Bayram'ın sevdalısı Güllüye'ydi.
Anne, bu herif Bayram değil. Nasıl anladın kız? Bayram bana bakınca içim titrer, canım herifi çekerdi. Bu gerzek bakınca da uykumu getirir.
Ani bir kararla kariyerinin zirvesindeyken bıraktı oyunculuğu Gülşen Bubikoğlu.
Beni terk ettiğini sanmıştım. Ölmeyi, öldürmeyi düşünürken seni tekrar buldum.
Merve Boluğur. Oyunculuk yaptığı dönemde Acemi Cadı dizisiyle tanındı, Küçük Sırlar ve Muhteşem Yüzyıl gibi dizilerde zirve yaptı.
Anladın mı?
Anladım. Ben sizin bildiğiniz kızlardan değilim.
Bak nasıl anladı.
Peki nasıl kızlardanım?
Sen sihirli güçleri olan bir kızsın. Tıpkı bizler gibi.
Son olup biten hadiseleri sultanımıza söylemedik. Eğer haddinizi bilmez, sultanımızı üzecek bir şey yapar yahut söylersiniz vay halinize.
Son yıllarda oyunculuğa ara verip şarkıcılığa soyunmuştu Merve Boluğur. Yeniden oyunculuğa geri döneceğini müjdelemişti bir süre önce. Geçtiğimiz günlerde Bodrum'da görüntülediğimiz Merve Boluğur, kendisine gelen senaryoları beğenmediği için bu fikrini şimdilik askıya almış.
Yani bir iki tane proje okudum ben ama onlarla ilgili böyle maalesef bir anlaşmaya varamadık. Yani rol açısından benim içime sinen bir şey olmadı.
Yasemin Özilhan, Doktorlar dizisinde canlandırdığı Ela karakteriyle oyunculukta zirvedeydi.
Ben doktor olacak kadar güçlü değilim.
Doktoruz diye mükemmel olmamız gerekmiyor. Biz de insanız, hata yapabiliriz.
Yasemin Özilhan evlenince oyunculuğu bıraktı. Özilhan soyadını aldı ve cemiyet hayatının en beğenilen isimlerinden biri oldu. Doktorlar dizisinden başka bir isim. Yağmur Atacan da dizinin sevilen karakterlerinden birini canlandırıyordu.
Sana sevineceğim bir haberim var. Bir ev buldum. Yarın bakmaya gideceğim. Nasıl haber ama?
Oyunculuk kariyerini noktalayan Yağmur Atacan ticaret hayatına atıldı. Mete Horozoğlu, Öyle Bir Geçer Zamanki dizisinde yakaladığı şöhretinde Nefes Vatan Sağ Olsun filmiyle zirve yaptı.
Bir sen anlarsın beni. Başka kimse anlamaz. Deniz'e kötü davrandım.
Uyurken ölmeyeceksin öyle. Uyursan ölürsün. Ölürsünüz. Sen uyursan ölürsün. Sen uyursan ölürsün. Sen de ölürsün, sen de ölürsün. Uyursanız astsubayım. Uyursan ölürsün. Sen uyursan herkes ölür.
Başarılı oyuncu birkaç yıl önce oyunculuğu bıraktı, Amerika'ya yerleşti. Şimdilerde Amerika'da internet üzerinden çevrim içi oyunculuk eğitimleri veriyor. Zeynep Tokuş, Deli Yürek dizisiyle zirveyi görmüştü. Güzelliğiyle dikkat çekiyordu ekranlarda.
Ruhum sıkılıyor baba. Yalnız kalmak istemiyorum. Yusuf'la buluşacağım ama bir türlü ona ulaşamıyorum.
Oyunculuk kariyerini ani şekilde bırakan Zeynep Tokuş, yoga eğitmeni olarak devam ediyor hayatına. Sosyal medya hesabında sık sık yoga yaptığı anları paylaşıyor. Hale Caneroğlu, Gülse Birsel'in unutulmaz dizilerinden biri olan Avrupa Yakası'nın yaprağıydı.
Aa, İnanmıyorum Şahika'ya. Aynı elbiseyi giymişiz. Ama çok şeker ya. İkiz kardeşler gibiyiz artık.
Ne?
Aynı kıyafeti giymişiz diyorum. Ne güzel tesadüf.
Pişti olduk, farkında mısın?
Evet.
Sen ve ben.
Oyunculuğun kendisine mutluluk getirmediğini söyleyen Hale Caneroğlu, şimdilerde yazarlık yapıyor ve seminerlere konuşmacı olarak çıkıyor.
Geçmişle ilgili düşüncelerini değiştirebilir misin? Evet. Gelecekle ilgili düşüncelerini değiştirebilir misin? O da evet. Yani olay bugün, şu anda senin ne düşündüğün. O yüzden düşünceni değiştir, hayatın değişsin.
Özlem Yılmaz, Unutulmaz ve Kara Ekmek dizilerinde sergilediği oyunculuk performansıyla zirve yapmıştı.
Gel iste babamdan. Bir nikah kıyalım, sonra istersen boşanırız. Yapışmam yakana, söz. Ya aşkım, ya ne olur.
O da geçtiğimiz yıl yaptığı açıklamayla 15 yıllık oyunculuk kariyerini noktaladığını söyledi. Şimdilerde sakin bir hayat yaşıyor. Mehmet Akif Alakurt, Sıla dizisinin Boran Ağası, Adanalı dizisinin Maraz Ali'siydi.
Ortaklığınız da, şirketiniz de beni hiç ilgilendirmiyor Dilaver. Ama hareketlerine dikkat edeceksin. Eğer bir yanlış yaparsan karşında beni bulursun.
Çünkü onlar da çok iyi biliyorlar ki biz bazılarından daha fazla vatanseveriz.
Sevilen bir isimdi. Oyunculuğu bıraktı ve yurt dışına yerleşti. Arada bir yaptığı garip açıklamalarla gündeme geliyor Mehmet Akif Alakurt. Adanalı dizisinin başka bir oyuncusu Selin Demiratar. Canlandırdığı Komiser İdil karakteriyle gönüllerde taht kurmuştu.
Yavuz Bey, sizin bıyığınız biraz yamuk mu?
Ne?
Ne bileyim, ufuk çizgisine göre biraz suyu kaçık gibi görünüyor sanki.
Yaptığı açıklamayla setlerden yorulduğunu dile getiren Selin Demiratar, emekliliğe erken ayrılmış oldu.